Merhaba sevgili Koç burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Çocuklar, evet biraz geciktim ama maalesef burada e, elektrik kesintileri ve internet problemi olduğu için e, böyle idare edelim. Hadi bakalım sevgili koçlar, bu hafta neler yaşayacaksınız, neler yaşanacak? Evet, bir kere e, inanılmaz derecede gerginsiniz. Bu haftaya gergin başlamış olabilirsiniz. İşlerinizle alakalı olabilir, ilişkinizle alakalı olabilir. Ee, ne uzuyor ne kısalıyor bir ilişki yaşıyorsanız karşınızdaki insanla, eşinizle e, sebepsiz tartışmalar, kıskançlık e, ve anlaşamama durumları söz konusu olabilir. Bu haftanın birazcık böyle e, gerginliği hepinize yansımış gibi. Maddi manevi bir e, e, rahatlama içine gireceksin. Evet, biraz zorlanıyorsun ama parasal durumunla ilgili, özellikle kendi işini yapan bir koç burcuysan ticaret hayatınla ilgili şu anda ya olmuyor, iteliyorum, kakalıyorum olmuyor desen de maddi durumundaki değişiklik sana rahatlık ve huzur verecek. Yolculuklar gündeme gelebilir. Günübirlik yolculuklar gündeme gelebilir. Hayatını gözünün önüne getirebilirsin. Hayatınla ilgili bazı kararlar alabilirsin ve ikilemler içinde kaldığın bazı konular var. Bunlarla ilgili ciddi düşünceler içine girebilirsin. Fakat sana diyeceğim, bu haftayı da geç, biraz daha bekle. Ondan sonra daha net ve mantıklı kararlar alman olası. Risk almaktan çekinme ama şu sıralar değil. Evet, parasal konularda güzellik, rahatlık, bolluk, bereket var. Ama duygusal anlamda duygusal iniş çıkışlar var. Ee, şey gibi düşün, bir doyumsuzluk var sevgili koçlar, baylar, bayanlar. Hani yüreğini almıyor, beğeniyorum ama bilmiyorum. Başkası da olabilir mi? Bir yedekte mi tutsam? Böyle bir ikilemler içine girme durumunuz olmuş sanki. Bunun için de böyle birazcık karmaşık durumlar var. Yapmayın. İşinizle ilgili yeni bir iş yeri açacaksanız veya açtınız ama nasıl bir ilerleme kaydedeceğinizi bilemiyorsunuz. Bu konuda yetkili, uzman birileriyle konuşabilir, fikrini alabilir, ona göre hareket edebilirsiniz. Mücadele dolu bir hafta olabilir. Tartışmalardan uzak durun. Her ne şekilde kendinizi tutar, sabırlı olursanız yara bere almadan kurtulacağınız bir hafta olabilir. Bazılarınızda kalp kırgınlıkları Aşırı derecede gerginlik, stres gündeme gelebilir. Trafik kazaları, ev yangınları, Allah muhafaza, e, bu tür şeyler risk alanınızda. Onun için kendinizi koruyun, daha dikkatli hareket edin derim. Mücadele ediyorsun, çalışıyorsun ve ilahi gücü kendinde hissedeceksin. O ilahi gücü hissettiğin zaman da diyeceksin ki işte tamam oldu. Yani Yaradan benimle ve ben artık rahatım. İşte bunu hissettiğin zaman zaten çok şeyin hayatında değiştiğini göreceksin sevgili Koç burcu kardeşim. Evet, şimdi artık sana verilen kısmetleri toplama zamanına geldin. Artık nasibini alma zamanına sadece birazcık zaman. Evet, çanlar çalıyor, ziller çalıyor. Artık vakit gelmiş. Beklediğin haberler geliyor. İşinle ilgili olsun, aşk hayatınla ilgili olsun. Bir ileri bir geri inişli çıkışlı giden bir olayın artık tamamen rayına oturacağını söyleyebilirim. Kendini dinle, kendinle baş başa kal. İç sesine kulak ver. Ne yapmak istiyorsun? <coughs> Neler yaşadın? Hayatında neler eksik? Ee, bir şeyleri götürebilecek misin? Mesela yeni bir ilişkiye başladın. Devam edebilecek misin? Sadece geçici bir heves mi? Ya da bir iş istiyorsun ama o işte performansın iyi olacak mı? Yetenekli misin? Bunları ölç, biç, karar ver. Ona göre de hareket et diyebilirim. Evet sevgili koç, geçmişi olduğu gibi geride bırak. Geçmişte ne yaşadıysan acı tatlı her şey, bunları geride bırak. Hayatına yeni bir sayfa aç. Bu sayfada sana mutlulukla gelecek, bu sayfada sana e, huzurla gelecek diyebilirim. Şimdiye kadar ettiğin fedakarlıklar, <coughs> herkes için koşturmaların, herkese yardım elini uzatmaların ama sen biraz sıkıntıda olduğunda senin yanında kimsenin olmaması işte biraz kendini e, etrafa karşı kırgın ve küskün hissetmene sebep olmuş olabilir. Toparlan ve kendine gel. Av olma, avcı ol diyorum sana. Dualar et, ilahi yönden tasavvuf olabilir. İşte ibadet et, dua et, Allah'a sığın. Çok mutlu olacağın, çocuklar gibi neşeleneceğin bir süreç seni bekliyor. Evet, artık zamanın gelmiş. Mağaranın kapısındasın. Karanlıktan çıkmak üzeresin. Çok az bir süren kalmış. Aydınlık yakın ama biraz sabredersen, biraz sabredersen hem aşkta hem işte hem manevi hayatınla ilgili güzel değişimler göreceksin. Ve e, şöyle düşün, etrafında sana e, kendini rahatsız hissettiren insanlar olabilir. Eleştiren insanlar olabilir. Yaptığın işi beğenmeyen insanlar olabilir. Ve e, bu da seni üzebilir, sinirlendirebilir. Yetinmeyi bilirsen, kendini bilirsen ve her şeyin iyiliğin de kötülüğün de Yaradan'dan geldiğini anlarsan zaten gerisi boş. Pamuğu görüyorsunuz arkamda. Her şey olacağına varır. Yeter ki sakin olun, yeter ki sabırlı olun. İnşallah. Sağlık olarak enerji düşüklüğünüz var, yorgunluk, baş ağrısı, bir de bir minimum böbrek ağrılarınız olabilir. Bu hafta sizi zorlayabilir. Araba kullanan koç burçları biraz dikkatli olmanızı öneririm. Allah muhafaza, trafik kazalarına dikkat edin. Bir de ev kazaları gündeme gelebilir. Dikkatli olun. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımıza su ve mama desteğini sağlayalım. Ee, gerekiyorsa imkanı olanlar hayvan sahiplenebilir. Güzellikler sizin olsun, mutluluk sizin olsun. Sağlık, bereket ve sevdiklerinizle beraber güzel bir hafta geçirin diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.